Teşekkür ediyorum. Soru zaten çözülmüş olduğu için birazcık hızlı geçeceğim bazı kısımlara, haberiniz olsun. Ee, Ekranımı paylaşayım. E sorumuz. Sublime orijinal kullanmıyorum da arada öyle sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Satın almam için pop-up çıkabiliyor. Şimdi soruyu bir kez daha gözden geçirelim. Bu eski sorudan kalma. Ee, ilk input'u düşünelim. bir iki bir beş. Şimdi bir önceki çözümümde olduğu gibi yine kenarına bir tane dizi oluşturacağım ben bunun. Yeni bir dizi oluşturacağım. Ve bu dizimizin işlevini düşünelim. Şimdi şu an yukarıdan bir gözle baktığımı düşünelim. Ben buraya gelebilmek için e, sorunun hikayesinde bacak boyu muydu bu arada? Ne diyordu? Bacağımızın uzunluğu muydu bu? Henüz göremedim.
Evet, onu diyor. His legs are of length K I diyor.
Aynen, aynen. Aynen.
Tamam.
Tamam, yeni okudum. Hep böyle bir sağ bir sola bir sağ bir sola baktım. Hep farklı yerleri okudum. Evet. Eğer e, buraya gelebiliyorsam bacak boyum en az kaç olmalı? Şimdi bunu düşünelim. Bunun cevabı nedir? Ben bir step'i ne zaman atlayabiliyorum? Bacak boyum ona büyük eşitse. Peki ben dümdüz buraya gelebilmek için minimum kaç bacak boyuna sahip olmalıyım? Yine Altay'ın çözümünde de zaten buna benzer bir şey vardı. iki. Minimum iki boya sahip olmalı bacağım. Ki buraya gelebileyim çünkü yol üzerinde bir tane iki var. Ve en büyük sayı bu. Burada eğer bir tane dokuz olsaydı benim buraya gelebilmek için minimum sayım dokuz olacaktı. Bacak boyum minimum dokuz olsun ki ben buraya gelebileyim. Şimdi bunlar üzerine bir dizi oluşturacağım. Buraya gelmek için bacak boyum minimum kaç olmalı? Burası için kaç, burası için kaç, burası için kaç? Bunun için bir de bir tane dizi oluşturacağım. Şimdi diziyi oluşturma kısmı aslında kolay. Çünkü ne demiştik? Ben buraya hangi sayıyı yazacağım? beşe gelebilmek için bacak boyum minimum kaç olmalı? beş ve beşten önceki bütün sayıların maksimumu. Buradaki en büyük sayı lazım kısaca. Burada dokuz olsaydı en büyük sayı dokuz olacaktı. Buranın da cevabı dokuz olacaktı. Kısaca her elemana buradaki, daha doğrusu dahil, şöyle, şöyle çizeyim. Buradaki maksimum sayıyı yazmam lazım benim. İsterseniz onu bir önce oluşturalım. Sonrasında çözümümüze devam edelim.
Şimdi e, diziyi nasıl oluşturacağımızı düşünelim. Buraya kadar geldiğimizi düşünelim. Bana bunun cevabı lazım ve şimdiye kadar diziyi birazcık oluşturduk. Buraya kadar oluşturduk. Şimdi benim buradaki elemanı yazmam lazım. Bunu nasıl yazabilirim düşünelim. Ne lazım? Bana buradaki bütün elemanların maksimumu lazım. Bunların hepsini tek tek gezmek yerine şu kısmın maksimumunu zaten biliyorum. Az önce hesaplamıştım. Ve eğer ben bununla şu anki elemanımı maxlarsam, bu ikisinin maksimumunu alırsam buraya yazabilirim iki diye. Aynı mantık beşe geldik. Buraya gelecek sayıyı düşünelim. Buraya gelmek için minimum bacak boyumuzu düşünüyoruz dediğim gibi. Neydi bunun cevabı? Dizide buraya kadar olan bütün sayıların maksimumu. Ama buna tek tek bakmama gerek yoktu. Çünkü şu kısmın cevabı zaten benim elimde var, ikiymiş. Bunu kullanabilirim. Mantığımız bu olacak. Şimdi o yüzden buraya yeni bir vektör açıyorum. İsmini de prefix max koyacağım. Birazcık fazla resmi bir isimlendirme farkındayım. Prefix ön ek demek. Az önce yaptığım tanım vardı ya, buraya kadar olan en baştan. Hani prefix kelimesini en baştan buraya kadar olan diye Türkçeleştirebilirsiniz. Bu yine n elemanlı olacak. Bunun ilk elemanı için özel bir if atmam lazım. Onu tekrardan e, bilerek yanlış yapıp chat'e sormayacağım. Çünkü e, az önceki mantığımızı düşünelim. Hatta çizeyim. bir, iki, bir, beş. Ne demiştik? Buraya gelen sayı için şu eleman ve şu elemanın max'ını alacağım demiştik. Ama bu ilk eleman için geçerli değil çünkü arkamda bir şey yok. O yüzden e, ilk elemanı elimle manuel olarak geçireceğim. Şöyle bu vektörümüze. Sonraki her eleman için, yani i eşittir birden itibaren prefix max'ın i'si ne olacak? Prefix max'taki bir önceki eleman, bu az önce sola tekabül ediyordu. Ve şeyin e, vektörün i'sinin bu x'in max'ı, max parantezine alacağım. Noktalı virgülümüzü unutmayalım. Tamam. Bu array'imizi oluşturduk. Peki bu bize ne sağladı? Şimdi bunu düşünelim. Yani bu kadar uğraşıyoruz. Neden? iki, iki, beş. Şimdi en kritik kısımlardan bir tanesi bu array'in artan olması. Hani strictly increasing değil, kabul, ama hani herhangi bir yerde azalma gibi bir durum imkansız. Hani bunu mantıkla zaten gayet açıklayabiliriz. Koddan doğru da açıklayabiliriz. Bir önceki elemandan küçük olamazsın çünkü zaten onunla maxlanıyorsun gibi kod üzerinden açıklama yapabilirim. Bir de e, soru metni üzerinden düşünebiliriz. Şimdi hiç mantıklı bir durum değil zaten. Benim buraya gelmek için bacak boyum e, on olmalı mesela. Buraya gelmek için yüz olmalı. Bu mantıklı bir durum değil. Çünkü zaten ben buraya gelebiliyorsam buranın üzerinden geçeceğim.
O benim bir ön koşulum. O yüzden buraya gelebiliyorsam yüzüm. E, buraya onunla gelmem imkansız. O yüzden öyle bir durumumuz var. Kısaca e, buraya yazdığımız dizi artandı. Ya da azalmayan, tanımını nasıl yaptığınıza fark bağlı. bir, iki, iki, beş. Şimdi bana ne lazım? Herhangi bir sorgu geldiği zaman. Mesela bana üç geldi. Ben bu üçü nasıl cevaplayabilirim? Bunun meali bacağımın boyu üçmüş. Nereye kadar çıkabilirim? Nereye kadar çıkabiliyoruz? Şimdi bu basamak için minimum iki demiş. Bu basamak için minimum iki demiş. Bu basamak için minimum beş demiş. üç yettiği kadar çıkabilirim. Hani üçten küçük eleman olduğu sürece çıkabilirim. Kısaca bana ne lazım? üçe küçük eşit son eleman lazım. Ki burada baktığınız zaman üçe küçük eşit son eleman bu. Eğer bacak boyum yine iki olsaydı, şurayı üç olmadığını düşünelim. iki olsun. ikiye küçük eşit son eleman bu. O zaman ben buraya kadar çıkabilirim. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Ee, bunu yine lineer zamanda bakamıyoruz. Ee, açıklayayım hemen. Bize on üzeri beş tane query verilecek ve buranın uzunluğu da on üzeri beş. Ee, her bir sorgu geldiği zaman ben array'in en başından denemeye başlarsam bir, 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 bir. Hepsinin sonda olduğu senaryoyu düşünelim. Tüm array'i gezeceğim demektir. on üzeri beş sorgu için on üzeri beşlik array'i gezdim. Karesi oldu. on üzeri on oldu. Geçtik. yüz saniye oldu. Birazcık hızlı geçiyorum buraları çünkü daha yeni kurduğum cümleler. Şimdi ne yapabiliriz? Burada dizimizin artan olduğunu kullanacağız. Bu dizi artan ve bana e, verilen bir sayıya büyük eşit son sayının indisi lazım. Burada binary search dediğimiz algoritmayı uygulayacağız. Ee, daha önce hayatında hiç duymamış olanlar için binary search'ün ne olduğundan bahsedeyim. Örneğin aklımdan bir ila yüz arasında bir sayı tuttum. Ve siz bana soracaksınız. Seçtiğin sayı bu mu, bu mu, bu mu diye. Ben de diyeceğim ki değil daha aşağıda, değil daha yukarıda. Yani böyle bir durumda minimum işlemde benim seçtiğim sayıyı bulmak için ne yaparsınız? Sayımın bir ve yüz aralığında olduğu kesin. Bana o zaman elliyi sorarsınız, tam ortası. Ve derim ki mesela elliden büyük. O zaman aralığı küçültmüş olduğunuz, arama yaptığımız aralık. Az önce hiç siz soru sormadan önce birden yüze kadar bir sayıyı tutmuş olabilirdim. Artık elli ile yüz arasında bir sayıyı tutmuş olabilirim. Sonra bu işleme aynen devam edeceğim. elli ile yüzün arası yetmiş beş diyelim. yetmiş beşi soracağım. Sonra o aralığı da küçülteceğim. Peki bu işlem ne kadar uzayabilir? Şimdi aralığımız her seferinde ikiye bölünüyor değil mi? Hani kalanlı kalansız çok önemli değil. Ortalama ikiye bölünüyor diyelim. Her seferinde ikiye bölünüyor ve aralıkta eleman kalmayınca bulmuş oluyorum. Hani ya da aralığın uzunluğu bir olunca. Kısaca aralığı ikiye böle böle devam ediyorum. Ve bir sayıyı kaç defa ikiye bölebiliriz? Bir x sayısını kaç defa ikiye bölebileceğimizin tanımı var matematikte. Logaritma iki tabanında x. Yani on üzeri beş tane sayı içinden binary search atarak, sürekli ortayı soraraktan Logaritma iki tabanında on üzeri beş. Çok kötü yazdım. Logaritma iki tabanında on üzeri beş işlemde e, her sorguyu cevaplayabiliyorum. Bu tam olmasa da yaklaşık olarak on yediye tekabül ediyor. Bunu yukarı yuvarlayabilirsiniz, zaten hiçbir şey değiştirmiyor. yirmi diyelim hatta. yirmi soruda, yirmi işlemde ben bir sorguyu cevaplayabiliyorum. Dizim çok uzun olsa da. Bu binary search'ün bize sağladığı bir avantaj. Peki binary search'ümüzün burada mantığı ne olacak? Hemen onu da açıklayayım. Kodunu bu arada e, kısa yazacağım. Zaten e, hazır kütüphane kullanacağımız için kod çok uzun olmayacak. Örneğin bana üç vermiş olsun. üç ile maksimum nereye çıkabilirsin? Şimdi başta arama yaptığımız aralık burası. Binary search mantık gereği bir aralığı arıyor. Hani az önceki örneğimizde bir ile yüz arasında bir sayı tutmuştum. Başlangıçtaki aralık bir ile yüz. Sonra elliyi sorarak siz bu sınırlardan bir tanesini elliye getirebiliyorsunuz. Binary search'ümüzün işleme mantığı bu. Kısaca ben bu array'in ortasındaki bir sayıyı soracağım. Şu an array'in ortası yok ve hiç önemli değil. Ortaya herhangi bir sayı, hani şu ve şu array'in ortası, herhangi birini seçebiliriz. Örneğin bunu sordum. Şimdi bu eleman benim için bir cevap mı? üçe küçük eşit mi? Evet. O zaman diyorum ki bu elemandan önceki her şey de üçe küçük eşittir. Çünkü bu dizi artandı ve ben burada üçe küçük eşit bir sayı buluyorsam önceki her eleman da üçe küçük eşit. Ama diyorum ki önceki elemanlardan hiçbiri benim işime yarayamaz. Çünkü zaten e, bana en sağdaki cevap lazımdı ve e, yine renk değiştireyim. Burası benim için bir cevap. Solunda da cevap var, cevaplar var, tamam. Ama bunların hiçbiri benim işime yarayamaz çünkü zaten en basitinden bu bir cevap. O yüzden sağına doğru aramaya devam edeceğim. Tam tersi mantığı düşünelim. Eğer bize üç değil de bacak boyumuzu bir olarak vermiş olsaydı. bir. Geldim. Array'in ortasında bunu bulduk. Buna bir baktım. Ben buraya kadar çıkabiliyor muyum? Hayır. Çünkü iki benim bacak boyumdan yüksek. O zaman diyorum ki buradan sonra gelecek bütün sayılar da ikiden yüksek. O zaman ben bu bacak boyuyla buraları hiçbir zaman çıkamayacağım. O zaman bunlara bakmama gerek yok. Buranın tamamını silebilirim. Dizimi küçültebilirim. Mantığımız bu olacak. Fazla konuştum yine. Kısaca her seferinde bir tane x sayısı okuyacağım. Tanımlamamız lazım. Ve binary search ile bu dizide x'e küçük eşit ilk sayıyı bulacağım. Pardon, son sayıyı bulacağım. Mümkün olduğunca sağda. Ee, binary search'ı elinizle yazabilirsiniz. İşte buraya int left eşittir e, bir dedin. Sol sınırın ilk şeyi. Right eşittir n dedin. İşte bu sol sınır, bu sağ sınır. Demin elimle işaret ettiğim şey. Sürekli ortasını seçip kontrol ederekten bunları değiştirebilirsiniz ama kodu uzun. beş altı satır daha sürecek. O yüzden e, hazır fonksiyon kullanabiliriz burada. Verilen bir vektöre, vektörün artan olması tabii ki önemli. Binary search atan bir fonksiyon var. Daha doğrusu iki tane var. Biz şunu kullanacağız.
Upper bound. Alt, araya bir tane alt tire koymamız lazım. Argüman olarak ilk elemanımızı alıyor. Ee, nokta begin diyebilirim dümdüz. Son elemanımızı alıyor. Kısaca left'e ve right'ı nereye koyacağını biz belirliyoruz. Ki bunlar da bu bizim prefix max array'imizin ilk ve son elemanları. Bir de hangi sayı için arama yapacağını alıyor. Ki bu durumda x. Bunu bir değerde kaydetmemiz lazım ama e, bu upper bound fonksiyonu bir pointer dönüyor. Hani değerin kendisini değil de indisini dönüyor. Hafızadaki yerini dönüyor. Fazla uzatmaya gerek yok. O yüzden burayı integer diye tanımlayamam. E, hatta pointer diyelim. P T R. Tamam. Ya bu kısmı çok anlamanıza gerek yok. Dediğim gibi uzun uzun binary search atmaya üşendiğimiz için yapıyoruz bunu. Daha kısa sürsün diye. Buradan sonra upper bound'un yaptığı şeyi söyleyeyim. Lower bound ve upper bound'un farkı ne? İkisi de binary search atıyor. Lower bound verdiğim sayıya büyük eşit ilk sayının yerini buluyor. Burada hata yaparsam söyle bu arada Altay. Lower bound dediğimiz şey verdiğim sayıya büyük eşit ilkinin yerini buluyor. Upper bound ise büyük sayının ilk yerini buluyor. Kısaca tek farkı lower bound dediğimiz şey eşitlikleri göz önünde bulunduruyor. Upper bound eşitlikleri göz önünde bulundurmuyor. Burada biz upper bound kullandık. Neden? Çünkü e, ben bir sayıya küçük eşit son sayıyı arıyorsam, küçük eşit son, bu o sayıdan büyük ilk sayının bir öncesidir aslında. Şimdi birazcık daha güzel yazayım. Mesela e, yani burası çok kötü oldu. bir, iki, iki, beş olsun. Yapmamız gereken şey üçe küçük eşit son sayıyı aramaktı. X küçüktür, küçük eşittir üç olacak şekilde son x'i arıyorum buradaki. Kısaca cevabım burası. Bunu bu şekilde yazmak yerine x'ten büyük ilk üçü bulurum. Pardon, şeyden üçten büyük ilk x'i bulurum. Kısaca burası. Ve bir sayı geri giderim. üçten büyük olan ilk sayı buydu. O zaman bir önceki eleman üçten büyük değil. Çünkü ilki buydu. Ve bir önceki eleman e, üçten küçük eşit sayıların olası en sağdaki. Yine fazla uzattım. Devam edelim. Kısaca bundan bir çıkaracağım. Ve gerçekten bulunduğumuz indisi öğrenmek için e, bu bir pointer, bu memory'deki bir adres. Bu kısmı dediğim gibi anlamanıza gerek yok. E, şöyle bir şey yapabilirim. Şimdi bu bana indeks çıkabildiğim maksimum yeri veriyor. Sıkıntısız bir şekilde. Ama e, konumunu veriyor. Nereye çıktığımı veriyor. Şimdi bizden soruda istediği şey Buraya kadar kaç basamak atlayabildiğimdi. Kısaca aşağıya gerçek array'imizi yazalım. Mesela ben e, bacak boyum üç, üç iken buraya kadar gelebiliyorum. Kısaca alttaki array de buraya tek, tekabül ediyor. Buraya kadar gelebiliyorum ama soruda benden bunu istemiyor. Buraya kadar olan sayıların toplamını istiyor soruda benden. Kısaca bunu hızlandırmam lazım. Çünkü yine aynı mantık. Eğer ben bir indisi bulursam ama soruyu cevaplamak için benden önceki bütün sayıları toplarsam yine time limit yiyeceğim, yine n kareye gideceğim. Bunu da hızlandırmak lazım. Çok benzer bir teknikle hızlandıracağım. Çoğunuzun daha önce duyduğu prefix sum. bir, iki, bir, beş. Yeni bir dizim olacak. Bu dizide vektörümüzün buraya kadar olan toplamını tutacağım. bir yazdım, üç yazdım, dört yazdım. Şimdi buraya için ne, ne yazacağım? Buranın neyi tutmasını, neyi e, sembol, neyin sembolüydü burası? Dizide buraya kadar olan tüm sayıların toplamı. Buraya yazacağım. Ama bunu gidip her sayıyı elimle toplamak yerine şu kısmın cevabı zaten bende var ve dörtmüş. O zaman bunu şu anki sayımla toplarım ve buraya dokuz yazabilirim. Bunun için e, vektördeki her elemanı tek işlemde buluyorum. Hani maxladım, koydum, maxladım, koydum. Tek işlemde bulduğum için bayağı hızlandırıyor. O yüzden son olarak bir tane daha vektör açıyoruz. Ee, deminki mantık geçerli bu arada. Çok benzer yazılışlar zaten prefix sum ve prefix max. Bunun sıfırı da vektörün sıfırı olmalı. Çünkü arkasına bakamıyor. Ee, aynı for'un içinde yapabilirim. Herhangi bir sıkıntı yok. Prefix sum'ın i'si eşittir Ee, vektörümüzün i'inci elemanı artı prefix sum'daki bir önceki eleman. Şimdi buraya kadar geldik. Bu durumda da dümdüz prefix sum'ımın indeksinci elemanını yazabilirim. İndeks zaten benim için bir cevaptı. Başına cout koyuyoruz. Ee, tamam buraya zaten yazabilirim. Son ufak bir şey var, soruda ayrıntı var. Hızlıca açıklayayım. Yine ufak bir ayrıntı. Ee, eğer mesela bize verdiği dizi beş, dokuz, sekiz, iki şeklindeyse ve bana bacak boyumu bir olarak veriyorsa ben burada indis olarak nereyi bulacağım? Herhangi bir yere bulamıyorum. Kısaca upper bound fonksiyonum, yazdığım fonksiyon bu indisi buluyor. Diyorum ki buradan bir geri git. Şurada yazmıştık ya, pointer'ımızı bir geri kaydırmıştık. Bir geri gitti ve sınırların dışına çıktı. Bu durumda benim sıfır yazdırmam lazım. Bunu nasıl test edebilirim? Dümdüz e, bana verdiği girdinin başında deneyebilirim. Eğer bana verdiği x sayısı array'imin ilk elemanından bile küçükse, kötü yazdım.
O zaman buradaki cevabım dümdüz sıfırdır. Ve buradan sonrasına bakmama gerek yok. Çünkü zaten hata alacağım. O yüzden buraya continue yazabilirim. Evet. Derleme hatamız yoksa ki ha şey yine test case okumadık. T deneyelim. Evet, şurası new line olmayacak. Bir kez daha deneyelim. Tamam. Soruda bize verdiği şey yakın mı? Evet. Yollamayı deniyoruz. Yani chatle interaksiyonu birazcık azalttım. Çünkü zaten gerçekten zorlaştı problemlerimiz. Hani buradaki hataları ben ve Altay bile zaten zor görüyoruz. O yüzden yani şey sizden öyle bir beklentimiz şimdilik yok. Devam edelim o zaman F sorusuyla. F sorusu için sözü Altay'a bırakıyorum. Bu arada kopmamaya çalışın çünkü e, bundan sonra zaten iki sorumuz kaldı ve F sorusu gerçekten çözülebilir basit bir soru. Sadece son soru birazcık zorlayacak bizi. O yüzden sanırım bakayım ya da oku.
Enes, bir soru gelmiş de. Okuyayım. Up, okuyayım mı? Up, upper bound x eksi bir ile lower bound parantez içinde x artı bir eksi bir aynı şey oluyor mu?
Oku. Şu an hayal edemedim. Altay daha iyi düşünmüştür bunu. Altay, bir cevaplayabilir misin?
Bu soru için sağlaması lazım, evet.
Bu soru için değilse.
Yani ya genel olarak iyi değil ya. Hani bize küçük eşit isteniyorsa büyük olmayan son elemanı bulmaya çalışırız. Hani bu da bu da bir- doğru bir yaklaşım olabilir ama okunurluk olarak ve hata yaptırmasının kolay olması açısından tercih etmiyoruz.
Yine sen bir sonraki soruyu çözerken hı, yine sen bir sonraki soruyu çözerken ben biraz daha bunun üzerine düşünürüm.
Doğru mu değil mi emin değilim yani yine de. Tamam.
Chat'ten de bir kendim de görerek okurum.
Tamam. Tamam.
Daha net bir cevap veririm chat'e.
Hı hı.
Kolay gelsin. Sözü sana bırakıyorum.
Teşekkür ediyorum.